Önceki akşam bir kadın arkadaşıyla eğlenmeye çıkan Nejat İşler, dozunu kaçırınca 3 kez yere düştü, sonra da basın mensuplarına hakaret yağdırdı. Ayakta duramadığı yönündeki eleştirilere Twitter hesabından cevap veren İşler, "Siz ayakta duramıyorsunuz," dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Nejat İşler, önceki akşam bir kız arkadaşıyla Asmalı Mescid'de eğlenirken objektiflere takıldı. Dozunu kaçırdığı için ayakta durmakta güçlük çeken İşler, mekanın görevlilerinden yardım istedi. Dozunu şekilde mekana gelen İşler, ayakta duramayınca görevliler sandalye getirdi. Daha sonra güçlükle mekana giren oyuncu, çıkışta da zor anlar yaşadı. Kız arkadaşıyla taksiye binmeye çalışan İşler, ayakta duramıyorsunuz diyen muhabirlere önce, asıl siz ayakta duramıyorsunuz diyerek karşılık verdi. Basın mensuplarına konuşma yapan eden oyuncu, dengesini kaybedince yere düşerek başını çarptı. Güçlükle bindiği takside basın mensuplarına el hareketi yapan İşler, kaldığı otele girmeye çalışırken yine düştü. İşler, görüntülerin kısa sürede gündem olmasının ardından sessizliğini bozdu. Twitter hesabından paylaşım yapan oyuncu, ayakta duramadığı yönündeki haberler için, "Siz ayakta duramıyorsunuz," dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.